Oh, I was such a fool when I fell in love with you. Broke all my own rules,
Selamlar. Ee, bugün deniz, şelale tarzı bir yere gidiyoruz. Ben de bilmiyorum tam olarak nereye gittiğimizi. Bilmiyorum. Orada hem böyle piknik alanı gibi bir yer varmış hem de e, şelale gibi bir alan varmış. Böyle hani girip yüzebileceğimiz bir alan varmış. O yüzden içime maya falan da giydim. Öyle oraya doğru gidiyoruz şu anda.
believing I could save you from the boy that told me.
Biz şimdi geldik yere. Ama şöyle ki e, yürüme mesafesi biraz var.
I knew you had bad intentions, but I wanted to
Biraz değil hatta bayağı var yani. Arabalar çünkü bir beş yüz metre falan öncesinde park ediliyor.
I could change
Park ettik işte, yürüyeceğiz ama bilmiyorum ne kadar yürüyeceğiz ve yani ben terliklerimi giydim.
but it was
Yürümek için doğru ayakkabı seçimi.
you change me once.
Böcekler ne kadar ötüyor.
I put my heart on the line, and it was all self-sabotage.
Ee, biz geldik şu anda. Bu arada güneş acayip ters vuruyor. Neyse. Biz geldik şimdi işte şelaleye doğru ineceğiz. Ee, ve ben burayı hatırladım çünkü biz buraya ben sekiz yaşındayken mi ne gelmiştik? sekiz dokuz olmam lazım. O civarlarda gelmiştik ve çok net hatırlıyorum burada e, şeye girdiğimizi, suya girdiğimizi falan filan.
I saw the boy you could be. I tried to meet all of your needs. You took my sweet
Biz babamla şimdi burada şelalenin altında suya girmeye karar verdik. E, kameramı yanımda getirmiştim, bir dakika. Bunu yanımda getirmiştim, her zaman taşıyorum. E, bununla çekime devam edeceğim.
intentions to satisfy your brokenness. Oh, I put in my
E, çıktık biz şimdi. Çünkü çok soğuktu. Hani daha fazla kalırsak hasta falan oluruz diye. Çıkmak durumunda kaldık. Ama diğer taraflarına geldik ve çok güzel yani. Sözde saçımı falan sokmayacaktım bu arada. Islanır tekrardan diye. Yapacak bir şey yok ya. Hayata bir kere geliyoruz abi, bir kere. Onda da bari bir şey yapıyorsak tam yapalım.
heart on the line. I was so Naive.
Ee, şimdi biraz yukarıya geldik ve daha böyle havuz gibi kapalı bir e, alan var şu anda. Buraya da gideceğiz bu arada. Hasanboğuldu Şelalesi'ndeymişiz şu anda. Ama burası yani havuz gibi bir yer. Çok güzel. Burada da yüzeceğiz.
I really believe I could change you, but you played your games. 'Cause I thought I could change you, but it was all self-sabotage. You played your games and
Şey, su bayağı soğuk bu arada. Ee, o yüzden çok fazla hatta ben suda duramadım. Genelde kayalığın orada oturdum. Çok soğuk çünkü. Yani bu da babamın şapkası. Çaldım biraz. Neyse şimdi eve gideceğiz zaten. Yani yapacak daha başka bir şeyimiz yok çünkü burada. Girdik, gördük, gidiyoruz.
A few moments later.
Ee, markete geldik şimdi çünkü akşam pestolu makarna yapacağız. O yüzden pesto aldık. Bir de krema aldık. Onun dışında başka bir şey yok.
broken one. 'Cause I thought I could
Later.
Evet, selam. Şimdi şöyle ki biz eve geldik. Eve geleli bayağı oldu. Yani birkaç saat oldu. Ve çarşıya inelim dedik. Ee, Luna Park'a falan belki gideriz yine. Bu arada geçen sene de Luna Park'a giderken bu üstümü giymiştim. Ee, çünkü Luna Park'ta hani hareketli şeyler olduğu için e, böyle en <laughs> rahat edebileceğim üstüm bu. Altıma da bu arada böyle siyah keten bir şey giydim. Şu an göstermiyorum, sonra göstereyim. Ee, neyse çok konuşmayayım ben. Takılarımı falan takacağım. Birazcık da acelemiz var. Çünkü normalde annemlerin bir planı vardı ve iptal olduğu için e, yarınki planı bugüne aktardık. Biraz karışık. Bu küpelerime bayılıyorum. Çünkü en ufak basit bir şey bile mükemmel bir e, stil ikonuna dönüştürebiliyorlar. Budur. Neyse ben hazırlanıp öyle geleyim. Çünkü dediğim gibi az bir vaktimiz var ve ben konuşarak e, iki işi yani aynı anda birlikte yapamıyorum. Çıktık şimdi çarşıya gidiyoruz. Hazırlandım böyle.
But it was all self-sabotage.
Ah Leyla, ah Leyla, ah Leyla, ah Leyla. Aa geçen Deniz ne dedi biliyor musun?
Ne dedin?
Senin abinle olan ilişkini çok seviyorum dedi.
Hangi Deniz?
Şey e, benim okuldan arkadaşım Deniz. Dedi ki abimle olan ilişkinizi çok seviyorum dedi. Keşke benim de bir abim olsaydı dedi.
Ben onun da abisiyim aynı zamanda.
Bir şey <laughs> tamam. Deniz inşallah benim videolarımı izliyorsundur. İzlemiyorsan bunu göremezsin zaten. Şimdi burada böyle bir butik gibi bir şeye girdim. E, iki tane parça buldum. Bir bu var. Bir de şöyle bir e, şey var. Arkası çok güzel bunun. Ay düştü. Neyse. Bunları deneyeceğim. Ki böyle oldu ve çok güzel oldu. Hiç boy, boydan bağlamalı böyle bir şeyim yok. O yüzden güzel ve bence hani bu ikisi de oldu. Anlatabiliyor muyum? Yani kahverengi bu üstündeki ve bu altındaki de siyah olduğu için bence bunlar uyumlu da oldu. Bu güzel. Arkadaşlar şimdi ilk önce tişörtün large'ını denedim. Çok büyük geldi. Bu da yani medium'u. Bu da çok büyük. Sadece arkasını görün istiyorum. Nasıl göstereceğim asla bilemiyorum. Neyse sonra çekerim. Arkası aslında asıl mevzu çünkü. Ama çok Billie Eilish tarzı duruyor. O yüzden fazla biggie. Aa. Ee, şimdi ben o denediklerimden sadece bir tanesini aldım. Ee, anneme de bir şeyler aldık. Şimdi Luna Park'a gidiyoruz. Ah Leyla, ah Leyla, ah Leyla, ah Leyla. <laughs> Abi. <laughs> Yalan her şeyden.
Oh, I was so naive. I really believed you could love me.
Yaşayamam. Titriyor değil antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan.
Numara kontrol sende. beş, sekiz, yedi, on, yirmi dokuz numara Asensio. Bol bike geliyor, Dembele geliyor. Mama.
Ee, eve gidiyoruz. Ee, ben size anlatacağım eve gidince gondolda ne olduğunu da. Çok eğlenceliydi. Ben acayip eğlendim. İlk öncelikle onu söyleyeyim. Işık çok kötü. Neyse ben acayip eğlendim. Onu söyleyeyim. Eve gidince konuşuruz. Ne oldu biliyor musunuz? Hı. Şimdi şöyle. Biz gondola bindik. Ay dur şunu aç. Ee, şimdi şöyle oldu. Biz gondola bindik. Abim, ben, annem. Ee, bir iki üç defa falan gitti geldi gondol. Sonra gondol durdurdular. Biz düşündük Allah Allah neden acaba bu kadar şey hani <laughs> oldu bir dakika anne. Neden acaba bu kadar hızlı bitti falan. Ee, meğersem adam annemi indirmek <laughs> için gondolu durdurmuş. Ee, çünkü annemin surat ifadesi çok kötüymüş. Adam da dedi ki hanımefendi siz lütfen inin yaptı anneme. Ee, <laughs> annem sonra indi. Sonra dedi ki peki en ortaya binsem olur mu dedi. Hani en orta daha az şey oluyor ya. Adam tamam olur dedi. Ee, annemin ama yine suratı beş karış. Bir görmeniz lazımsa anlatamam.
Sanki sen görebildin. Arkamdaydım bir kere. Nereden göreceksin? Ortada gayet güzel gittim geldim yani.
<gasps> Çok komikti. Abim de kötü bu arada. Ee, yani ben sadece bir dengemi kaybettim. Bir tane kıza çarptım indikten sonra. Onun dışında hiçbir şey yok. Süperim. Öyle. Komikti yani. Stay crazy, stay bitches.
The next day.
So I pack my things and I leave you be.
Selam. Şöyle ki buradaki son günümüz bugün. Ben de dedim ki niye tek başıma sabahın yedisinde kalkıp havuza inmiyorum? Neden yani? O yüzden şimdi kalktım, mayomu giydim. Ee, havuza gidiyorum. Tek başımayım. Ve mükemmel olacak. Öyle.
'Cause I thought I could change you, but it was all self-sabotage. You played your games and look, now I'm the broken one. 'Cause I thought I could change you, but it was all self-sabotage. Oh, I was so naive. I really
Saat şu an dokuz falan. sekiz elli yani. Ve ben kitabımı da okudum biraz. Biraz değil hatta bayağı okudum ve of, kitabın altını ıslatmışım. Sayfalar buruş buruş oldu yani şu an. Ama birkaçı, Allah'tan hepsi değil. Ee, bir de ben böyle olaylara artık diyorum ki kitabın yaşanmışlığı var. O yüzden yani moralim bozuldu ama devam. Kimse havuzda yokken bu arada yüzmek ve kitap okumak çok güzel bir şeymiş. Seneye daha fazla yapacağım bunu. Son gün niye yaptım bilmiyorum.
Believed you could love me. So I pack my things and I'll leave you be. 'Cause I thought I could change you, but it was
Şimdi bunu kemireceğim. Yapacak hiçbir şey yok. O yüzden boş boş dolanıyorum.
all self-sabotage. You played your game and now I'm the broken one. 'Cause I thought I could change you, but it was all self-sabotage. Mm.